Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bilgi Sarmal Yayınları'nın anlatım bozukluğu ile ilgili testlerinin dördüncüsünü çözeceğiz. Birlikte bakalım birinci soru ne diyormuş? Aşağıdaki cümlelerin hangisi duruluk ilkesine aykırıdır? Duruluk ilkesine uygunsa, yani duruluk ilkesine uygun bir anlatıma sahip diyorsa gereksiz sözcük olmamalı. Bakalım gereksiz sözcük. Satıcıdan beğenmediğimiz malları geri iade etme garantisi almıştık. İade etme garantisi yeterli, geriye gerek yok. İyi bir hikayede hiçbir işe yaramayan işlevsiz. Hiçbir işe yaramıyorsa zaten işlevsizdir arkadaşlar. Bunlardan birini atacağız, ya bunu ya bunu. Köy çocuğu olduğum için para verip de nar veya incir satın almak. Satın almadan, yani para vermeden satın almak mümkün değil. Para vermek ve satın almak. Bunlardan birini atacağız, gereksiz. Sınav sonuçlarının açıklanma tarihi yaklaştıkça heyecan gitgide. Yaklaştıkça ve gitgide. Burada bir problem var arkadaşlar. Bunlardan birini atacağız. İyi bir yazarın ya da pardon bir yazarın satırlarda anlattıkları kadar satır aralarında işaret ettikleri de önemlidir. Şimdi satırlarda yazdıkları deseydi satırlarda yazdıkları gereksiz bir şey diyebilirdik ama satırlarda anlattıkları bunu sözlü olarak da ifade etmiş olabilir. Dolayısıyla burada bir problem yok arkadaşlar. Satırlarda anlattıkları doğru ve gereksiz sözcük yok. Burada cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuz ne diyormuş? Yeterince ders çalışmamasının nedeni belki de çok net ve gerçekçi bir hedefinin olmamasından kaynaklanıyor. Nedeni kaynaklanıyor. Problem burada arkadaşlar. Burayı düzeltmek lazım. Ne diyormuş? Cümledeki anlatım bozukluğu önerilerinden hangi ikisinden birinin yapılmasıyla giderilebilir? Hangi ikisinden birini yaparak bunu gidereceğiz bakalım. Bir problemimiz burada, bir de burada var. Ya da bu ikisinden birinin problem var. Değiştirmemiz gerekiyor. Çalışmasının nedeni yerine çalışmaması. Evet, yeterince ders çalışmaması belki de çok net ve gerçekçi bir hedefin olmamasından kaynaklanıyor. Evet, çalışmaması olabilir. Burası olabilir. Belki de sözü yok. Belki de ile ilgili bir problem yok. Olmamasından kaynaklanıyor yerine olmasıdır. Pardon, olmamasıdır. Yeterince ders çalışmamasının nedeni belki de çok net ve gerçekçi bir hedefinin olmamasıdır. Evet, nedeni olmamasıdır. Olabilir. Bu ikisi arkadaşlar çok net, gerek yok. Hedefinin yerine amacının hiç alakasız. 1 ve 3. Cevabımız Adana. 1 ve 3. cümleler. 3. soruya bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerde görülen anlatım bozukluklarıyla aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Bakalım, en fazla 2-3 gün süre içinde ondan bir haber alırız. Burada arkadaşlar en fazla dediği için şöyle düşünelim. En fazla 10 gün sonra geleceğim. En fazla 10 gün dediğim için bu sözümün içerisinde 9, 8, 7, 6, 5, 4. günlerde olabilir. En fazla 2-3 gün değil, en fazla 3 gün dese bunun içerisinde zaten 2 günde dahil, ikinci günde de gidebilir. Burada bir problem var. Nasıl bir problem? Bu gereksiz sözcük diyebiliriz bunu arkadaşlar. Gereksiz sözcük diyebiliriz. Yağmur lapa lapa yağarken şemsiyesiz dışarı çıkılmaz. Yağmur lapa lapa yağarken. Yani lapa lapa sözü karla ilgili olabilir. Ya yanlış sözcük kullanımı diyeceğiz. Yağmur yerine kar diyecek. Ya da bunu atacağız cümleden. Yağmur yağarken. Yani her ikisiyle de alakalı olabilir. Şu dursun. O bir beklesin. Mahallemizde 10-15 kanserden hayatını, 10-15 kanser mi? Yok. Kanserden hayatını kaybeden 10-15 insan oldu. Evet. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması arkadaşlar bu. Dolayısıyla sözcüğün yanlış yerde kullanımı dersek yanlış yerde sözcük kullanımı bu gider. Bunu atmıştık zaten. Yanlış anlamda söz kullanımı, yanlış bağlaç kullanımı. Hastanın durumuyla ilgili bütün bilgileri kaplayan, kaplayan değil kapsayan olmalı. Yanlış anlamda sözcük kullanımı. Çok sevinçliydi ama sınavda derece çünkü olması lazım bu ama olmaz. Çünkü olması lazım. Şunun için ne demiştik? Gereksiz sözcük, yani ya bunu atarak ya da yanlış sözcük. Her ikisi de zaten işaretlenmiş. Gereksiz sözcük, yanlış anlamda sözcük. Çelişen ifadeler, çelişen sözcükler göremedik arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuz ne diyormuş? Hangisiyle giderilebilir? İnsan ya kendi kendine konuşur ya kendi kendine yazar. Kendi kendine konuşmayı makbul saymazlar. Oysa ne ayrıcalık var ki bu ikisi arasında? Ayrıcalık değil arkadaşlar. Burada ne fark var ki, ne ayrım var ki dese daha doğru olurdu. Ayrıcalık birine tolerans tanımak. Onun öyle bir ayrıcalığı var. Öyle bir diğerlerinden farkı var gibi. Diğerlerinden üstünlüğü var gibi bir anlam. Ayrıcalık olmaz. Yanlış bir sözcük kullanılmış burada. Ayrıcalık yerine ayrım. Evet, cevap burada arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya bakıyoruz hemen. Beşinci sorumuz ne diyormuş? Yanlış anlamda kullanılmış bir sözcük. Bu kitap bütün ayrıntıları kapsayan, evet içeren, kapsayan bir kitaptır. Dursun. Evin bahçesine gül dikmekle çok iyi yapmışsınız. Evet, gül fidan halinde dikilir genelde. Gül tohumu, bilmiyorum duymuyorum da gül dikmek, evet. İnsanları küçümseyen insanların sevimsizliğinden söz etti. Evet, küçümseyen, onları hor gören, aşağı gören.
İnsan yaşantısı boyunca, yaşantısı değil, yaşamı boyunca. Evet, yaşantı bir anlık bir tecrübe, deneyim. Bu yanlış arkadaşlar. Çok yetenekli olmasına karşın, yani olmasına rağmen sabırlı olmadığı için karşın, rağmen, e karşın, e rağmen bu doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Kül renkli bulutlara baka baka yürüdüm. İçim sevgi doluydu. Herkesi sevgiyle kucaklamak istiyordu. İşlerinin yoluna gireceğini görünce yüreği ağzına, işlerinin yoluna gireceğini görünce, niye yüreği ağzına geliyor ki? Yüreği ağzına gelmek çok korkmak. İşlerinin kötü gideceğini görünce olsaydı olabilirdi. Burada bir problem var arkadaşlar. Deyim yanlış bir deyim kullanılmış. Diğerlerine de bakalım. İçten pazarlıklı biri olduğu için ne zaman, nerede, ne yapacağını bilemezdik. Burada bir problem yok. Susmayı becerebilmek de konuşmayı becerebilmek kadar kıymetlidir. Burada da bir şey yok. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlatım bozukluğu yoktur? Çekimser insanların insanlarla iletişim kurması zordur. Çekimserlik tarafsız kalmak, çekingen demesi lazım. Yani bir oylama yaptık, ben çekimser kaldım. Oy kullanmadım, tarafsız davrandım olur. Burada bir bozukluk var arkadaşlar. 5 Kasım 1999 yılında. 5 Kasım 1999 yıl değil bir tarihtir arkadaşlar. Yanlış beslenmenin hastalanma şansını, ihtimalini, şans iyi şeyler için kullanılır. Ders ücretleri pahalanırsa. Ders ücretleri pahalanırsa. Pahalanırsa yapı olarak doğru bir kelime olabilir ama ücret pahalanmaz. Ücret artar, yükselir ya da düşer gibi. Böyle olmaz arkadaşlar. Bütün olanaklarımızı kullanarak bu krizi yenmeliyiz. Olanak imkan demek. Evet, bütün imkanlarımızı kullanarak bu krizi yenmeliyiz. Olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz 8. soru. 6. sözcük gereksiz kullanılmamıştır. Gereksiz kullanılmamıştır. Bir gün okula kadar yaya yürümek, zaten yürümek yaya demektir arkadaşlar. Buna gerek yok. Onunla karşılıklı sohbetlerimiz sırasında şiirden çok söz ederdik. Şu bir dursun arkadaşlar. Sohbet karşılıklı yapılır ama daha düzgün bir şey bulamazsak bunu işaretleyebiliriz. Onun hiç normal standartlarda olmayan sıra dışı. Normal standartlarda olmayan zaten sıra dışıdır. Burada bir problem var. Her belirtinin hastalık demek anlamına demek ve anlamına gelmek. Burada da problem var. Bu odadaki yer minderlerini yan odaya hemen taşıyayım. Burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Karşılıklı sohbet etmek. Hani sohbet daima karşılıklı olmayabilir. Bu şekilde de düşündüm bir an.
Demek ki hoca farklı düşünmüş ya da ben yanlış düşünmüşüm. Dolayısıyla bunu eleyebiliriz. Cevabımız 5. cümle. Bu da Edirne'de arkadaşlar. Cevap Edirne. 9. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından doğan anlatım bozukluğu vardır? Gereksiz sözcük, işe yaramaz bir sözcük olacak burada. Bazı insanların kuşkuculukları ve kötümserlikleri bizi de etkiliyor. Kuşkuculuk, kötümserlik farklı şeyler. Onun böylesine vurdum duymaz ve vicdansız olabileceği aklıma gelmezdi. Burada bir şey göremedim arkadaşlar. Ben de bir zamanlar neşeli ve enerjik bir insandım. Neşeli, şen olsaydı problem olurdu ama enerjik de problem olmuyor. Burada bir sıkıntı yok gibi. Bir yazarın yazdığı her hikayenin, öykünün, burada problem var. Hikaye, öykü aynı şey. Çok net bu. Edirne'de var mı bir şey? Hiçbir etnik ve dini grubun. Yok, burada etnik yapı daha çok soyla alakalı. Din, inançla alakalı. Burada da bir şey yok. Cevap Denizli arkadaşlar. Geçiyoruz 10. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin altı çizili sözcüğün çıkarılması anlam değişikliğine veya daralmasına yol açmaz? Bugün benim gömleğimi de ütüle. Bu kalırsa Ayşe'nin gömleğini ütüledin, benim gömleğimi de ütüle. Bunu çıkarırsak pantolonumu ütüledin, gömleğimi de ütüle gibi bir anlam çıkar. Bunu yol açmaz bulmuyoruz. Yol açar, değişikliğe yol açar. Eledik. Bu konuyu ona sen anlatabilirsin sadece. Çıkarırsak bunu, bu konuyu ona anlatabilirsin sadece. Yani yazamazsın, anlatabilirsin. Eğer sen kalırsa başkası değil sen. Dolayısıyla bu da değişikliğe yol açar. Bunu da attık. Onunla ilk kez bir ortak arkadaşımızın düğününde, onu ilk kez bir ortak arkadaşımızın tanımıştım. Yani bir kişiyi bir defa tanırsın. İkinci defa tanıyamazsın. Şu bir dursun. Onu bir ortak arkadaşımızın düğününde tanımıştım. Bu çıkarılabilir. Bakalım, bazı arkadaşlar soruyu öğretmene de sormak istedi. Yani Ali'ye sorduk, öğretmene de soralım. Kaldırırsak bunu öğretmene sormamızı istedi. Ali'ye sorduk anlamı gidiyor. Dolayısıyla bu da istediğimiz şey değil. Cahil, kaba ve tembel biri olduğunu, onun sözcüğünü çıkarırsak senin olduğunu da düşünülebilir. Onun olduğunu da düşünülebilir. Dolayısıyla bu kalmalı arkadaşlar. Çıkarırsak anlatım bozulur. Bunu da eledik. Cevap Ceyhan. İlk kez zaten çıkarılmalı. Yani bir defa tanırsın bir insanı, ikinci defa tanıyamazsın. Tıpkı tanışmak gibi. Cevabımız Ceyhan. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 11. Hangisinin anlatım bozukluğu artık bundan sonra? Aynı şey. Yani aynı anlama gelen sözcükler, gereksiz sözcük olmalı.
Evet. Zekanın bir kas gibi geliştirebileceğini erken yaşta bulmuş, keşfetmiş. Aynı anlama geliyor gibi. Şu bir dursun, diğerlerine bakalım. Günümüzde çocukların her yanlışından aileyi sorumlu tutmak olayı geride kalmıştır. Bir şey göremedim. Su seviyesi iyice eksilen barajın dolması için günlerce yağmur yağması gerekiyor. Burada da bir şey göremiyorum. Kimse onun tembel olduğunu savunmaya kalkışmasın. Tembel olduğunu iddia etmeye olur. Sözcük yanlış kullanılmış diyebiliriz. Yani buradaki gibi gereksiz sözcük değil. Benim başarısız olmamı sağlamaya, başarısız olmama neden olmaya çalışan. Yine sözcük yanlış anlamda kullanılmış. Burada su seviyesi iyice eksilen barajın dolması için günlerce bir şey göremedim. Yok. Cevap Adana arkadaşlar. Gereksiz sözcük, gereksiz sözcük. Adana'da var. Burada ne varmış? Hangisi yapılmalıdır? Hiçbir zaman aklı devre dışı bırakmazdı. Ne aşk ne de inanç konusunda fanatik olmadı. Ne aşk ne de inanç konusunda fanatik olmadı. Şurası bir dursun. Ne olmadı. Zira ona göre adil olabilmek için. Zira ona göre adil olabilmek için anlayabilmek için de aklın özgür olması şarttır. Güzel. NN bağlacının kullanıldığı cümlenin yüklemi. Bu yan cümle için de olsa arkadaşlar. NN bağlacının kullanıldığı yan cümlenin yüklemi de olsa. Kesinlikle olumlu olmalı. Olumsuzu olamaz. Yani ne Ali ne Ayşe gelmedi cümlesi bozuktur arkadaşlar. Anlatım bakımından bozuktur. Ne Ali ne Ayşe geldi yeterlidir. Zaten NN sözcüğü bir olumsuzluk taşıyor kendi içerisinde. Bakalım böyle bir şık hangisinde hiçbir zaman. Fanatik olmadı. Yüklemi olumlu hale getirilerek. Evet. Ne aşk ne de inanç konusunda fanatik oldu şeklinde. Cevap Bursa. Testimiz bitti. Burada şöyle bir kelime listesi verilmiş arkadaşlar. Bunlar da oldukça güzel. Öğrenmenizi isterim. Bunlara çalışmanızı isterim. Şöyle videoyu durdurup bakın. Ben biraz daha indireyim aşağı doğru. Videoyu ara ara durdurup bakın lütfen. Mutlaka öğrenin bu kelimeleri. Oldukça faydalı olacak. Karşımıza çok çıkan kelimeler bu kelimeler. Benim bu videoyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.